Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün bunu 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Çok uzatmak istemiyorum ama 30.000 kupa oldum. Yani bir hayırlı olsun alırım. Caner de bu arada 30.000 kupa oldu. Ona da tebrik ediyorum. Gerçekten beni bir ara geçmişten ben tekrar geçtim. Ben geçeceğine inanıyorum çünkü neden olmasın değil mi arkadaşlar? Çok uzatmadan başlayalım diyorum. Ya çok zor olacak çünkü arkadaşlar 600 kupayız yani bu 600 kupada biraz zor. Zor. Ama arkadaşlar bunun tek avantajı pusup böyle herkesi alabiliyoruz. O yüzden kolay olacağına inanıyorum. Yani pusunca neredeyse herkesi alabiliyoruz ama alamadığımız da var tabii ki. Mesela şu boyu alalım diyeceğim. Yok. Alamayız. Aynen. Aynen. Search, team, team, team. Team search. Search, team, search. Dur. Ya dur. Oğlum vurma. Of. Arkadaşlar bunun 598 kupa olmaması lazım. Of çok zor ya. Çok zor. Çok zor. <laughs> Arkadaşlar pusma yer de bulamadım hani. Master mı? Arkadaşlar şu Chester Master'ı benim yanımda kaldı. Çok iyi ya. Mükemmel video gerçekten. Crow. Crow var sağda. Bir de internet çekse daha neler başaracağım da neler. Arkadaşlar bütün YouTuber'ların sorunu internet galiba. Bu ne oldu? Leon öyle değişik bir şekli vardı. Ya kaç değil. Alıyordum he. Ama zaten alırlar canı çok az yani. Tamam. Bak arkadaşlar pusunca nasıl alıyoruz değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bana katılıyor musunuz değil mi? Biraz hasar almam lazım gibi geliyor. Aha. Gel buraya. Benim alanı var değil mi? Tamam kaçalım. Ya.
Oy. Oy arkadaşlar, lanet olmamasına rağmen kurtulduk. Abo. Kurtulduk. Abo. Kurtulduk chat. Chat. Arkadaşlar chat diyorum ben. Lili. Tak tim tim. Lili tim. Tim Lili tim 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 Lili tim tim tim. Oğlum bak vurma. Tamam. Altı kupa aldık en azından. Bir altı kupa güzel. Güzel. Arkadaşlar 30.000 kupada kasmak çok zor. Evet çok zor gerçekten. Çünkü karakterim yok. Karakter ver bana Supercell. Karakter. Karakter olsa ben 40.000 kupa olurdum ki. 98 karakter olup da yani 40.000 kupa olan bence iyi. Yani hepsinin 200 kupa olması gerekiyor. Hemen 98 karakterim olsun. Hepsini 200 yapayım. 50.000 kupam olur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bu 600 falan var ya. Ondan. Bir tane daha bu var. Chat. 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 Beyler. Bul birliği. Bul birliği. Bul birliği. Bul birliği bulduk. Ne? Bul birliği bulduk. Bul birliği. Neden insan neden sevip de ayrılır? İhanet. İhanet kupa ve ihanet kupa ve yok başka yok. <laughs> Ya oğlum Pem'e bak. Pem'in kostümü güzelmiş bu arada. Biri var. Squeak! Squeak! Squeak fazla vuruyor. Ben yavaşlatır diye düşünmüştüm. Edgar'a bak. Edgar. <laughs> Lazerle aklıma geldi. Aha aldım. Harbi aldım he. Çok iyi. Tamam süper süper maşallah maşallah. Ama Squeak'in kardeşi geldi. Vurma. Vurma. Vur ona aynen. Bana vurma ona vur kardeşim.
Tamam, ben buradan. Aha hadi Lili. Hadi kralsın Lili. Ah be Lili. Ah be. Ya Mortis'e saldırsana, adam iki güç küpü bana saldırıyor. Şöyle, şöyle. Ama bak en azından 613 kupa aldık. 620 kupa olursak 40 bölümde biter herhalde arkadaşlar. 40 bölümü beklemek istiyorsanız abone olun. <laughs> Her bölümde 20 kupa kassak yine iyi. <laughs> Bu arada arkadaşlar yani ters harcamamız gerek. 8 seviyeyle olacak iş değil benim kupa. Para yok. 81 bin para olanlar. Oyunda vardı arkadaşlar. Altınım var. 81 bin. 81. Oh, ben niye üstüne emoji attım şimdi? O bulun efektini açacaktım. 81 bin. Ay. <laughs> Ay. Ne diyor oğlum? 10 bin kupa yapmak zormuş ha. Şey çok kötü ya, kupa kasamama hissiyatı. O her şeyi bitiriyor arkadaşlar. Biraz zamana da ihtiyacımız var ama biz 15 dakikada. Şaka yapmıyorum, 15 dakika. Ben bir şey demek istemiyorum. Ah, ne oğlum? Kutu açacağız. Süper Ender. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Arkadaşlar son maçımız. Son maçımızda 10. olursak 20 kupa kasabileceğiz. 10. ne oğlum, birinci olabilirsek. Yani 10 kupa alabilirsek. Konuşmayı da unutuyorum. Dondum. Dışarıda çekmiyorum pek. <laughs> Ters köşe yapma Osman'a. Bay Ataş. Evet. Evet, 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 evet. Oğlum ne oluyor? Hadi. Biraz seri, come on. Birinci olmamız lazım. Birinci olmamız lazım. 600 kupada arkadaşlar her şey zorlaşıyor bak. 599 kupada hiçbir zorluk yok. 601 kupa olunca zorlaşıyor veya 600 kupa olunca zorlaşıyor. Ben niye 601 dedim onu da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Evet hadi. Hadi. Kaç. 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 Uy. Kaç. Kaç.
Kaç. <laughs> Çok heyecan yaptım. My way. I wanna run away. Evet arkadaşlar, 12 kupa kasabildik. Videomuz buraya kadar da abone olup like attıysanız hoşçakalın. Bay bay.